Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çok güzel açık somon rengi bir yazma var. Bu yazmanın kenarında güzel değişik bir örnek paylaşacağım sizinle. Kolay ama biraz farklı bir model. Ee, hemen yazmamın kenarını göstererek başlamak istiyorum. Yazmamın markası Reyyan. Ben ikişer zincir çekerek tığladım kenarını. Siz de tığ battı ile ilgili problem yaşıyorsanız eğer YouTube'un arama kısmına Oya hanım bin doksan sekiz yazarsanız e, bütün püf noktalarımı paylaştığım tığlama videomu bulabilirsiniz. E, hemen ip numaralarımı söyleyeceğim. E, Yazmamın rengiyle aynı renkte Altın Başak marka dört yüz yirmi üç numara somon rengi kullanacağım. Çok açık bir ton arkadaşlar bu elimdeki. Üzerine de küçük e, kısımlar var. Onun içinde Altın Başak yine beş yüz numara tarçın. Bu iki rengi beraber ben seçmedim. Hemen söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle başka bir renk yapsaydınız diye çok yorum gelecek. E, ve e, yirmi iki numara bir tığ kullanıyorum bugün. Hemen ilmeğimi oluşturup modelime başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle. Tam köşesinden değil, biraz daha iç kısmından başlıyorum. Benim videolarımı sürekli takip eden arkadaşlar biliyorlar artık. Geldim. Tığ battının altından giriyorum. Bu şekilde girdim. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonrakinden giriyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncüden giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dördüncüden giriyorum. Böyle oldu. Üstüne on iki tane zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim diğerinden. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sonrakinden giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dörder dörder küçük yuvalar yapıyoruz. <clears throat> Bir tane de on iki zincirli yapıyorum ben. Verdiğim sayılara göre yaparsanız aynı sonucu elde ederiz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Tekrar üstüne iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. üç tane boşluk bırakıyorum tığ battıda, dördüncüden giriyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sonrakinden giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sonrakinden.
Bu şekilde dört tane yaptıktan sonra yine on iki tane yapıp devam edeceğim. Anlaşıldığını düşünüyorum. Son derece kolay zaten. Hemen ben bunun birazcık arttırıp üst kısmını göstermek istiyorum size. Ben burada dört tane e, geniş ilmek bıraktım. Burada ben ipimi kesmek zorundayım. Tekrar baştan başlayacağım. Tekrar baştan döneceğim için ama siz yazmanın kenarına bir tur tamamen dolandığınızda kesmenize gerek yok. Olduğunuz yerden tekrar ikinci sıraya devam edebilirsiniz. Burada hemen şöyle bir iki tane zincir çekeceğim. İpimi keseceğim. İkinci sırayı o şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz yaparken kesmenize gerek yok. Birinci sırayı bitirdikten sonra hemen ikinci sıradan devam edebilirsiniz kesmeden. Yine ilmeğimi oluşturuyorum. Bu sefer başlarken şu ilk yaptığım dört zincirli küçük kutucuğumun altından giriyorum. Üstüne yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonrakinden giriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sonrakinden giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sonrakinden giriyorum. Burada küçük bir önemli noktası var. Hemen gösterelim. Bir tane zincir çektim. Geldim. on iki zincirimin altından sık iğne ile giriyorum. Şu arada o bir zinciri mutlaka çekmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa dar gelir. Ee, sık iğne ile on iki zincirimin altından girdim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Minik minik kirpikler oluşuyor. Bu minik kirpiklerden on tane olacak. iki oldu. üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle göstereyim. beş oldu benimki. altı oldu. üç tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. yedi oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. sekiz oldu. Yine üç zincir çekiyorum. Bir sık iğne dokuz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. on oldu. on tane yeterli. Şöyle göstereyim oluşan kısmı. Burada arkadaşlar üstüne yine bir tane zincir çektim. Sıradaki küçük dört zincirli yuvadan giriyorum. Üstüne iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonrakine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonrakine yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonrakine giriyorum. Yine burada arkadaşlar bir zincir çektim. Sıradaki on iki zincirimin altından giriyorum. Yine bir, iki, üç zincir çekerek on tane buraya küçük küçük kirpik yapacağım. Ben hızlı bir şekilde yapayım, anlaşılmıştır şu birinci kirpiği yaptığımızda diye düşünüyorum. Hızlıca hemen ikinciyi, üçüncüyü yapayım. Üçüncü sırayı göstermek istiyorum çünkü. Ben ikinci sırayı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi yine burada ipimi kesiyorum son kısımda. Ama dediğim gibi siz dönerek gel- geleceğiniz için sizin kesmenize gerek kalmayacak. Yine üçüncü sıra için ilmeğimi oluşturuyorum.
Geldim. Yine şu anda sırada olan ilk dört zincirimden tutturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim üstüne. Bir sonrakinden giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir sonrakinden giriyorum. Bu şekilde. Şimdi burada uzun bir halka daha yapmam gerekiyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane zincir çekiyorum. Hemen şöyle atlayıp diğer tepedeki dört zincirden tutturuyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir. Sonrakinden giriyorum. Yine dört zincir. Yine sonrakinden giriyorum. Yine on yedi. on yedi yaptım ben. Yine aynı şekilde bir sonrakine dört zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ben bunu da hızlıca tamamlayayım arkadaşlar. Çok basit zaten bu sıranın yapılışı. dört sıra dolamak gerekiyor bu model için. Daha üstüne de bir süsleme daha yapmak gerekiyor. Hemen hızlıca yapalım. Dönelim. Üçüncü sırayı da yaptım arkadaşlar ben. Şimdi dört için ilmek oluşturacağım. Dördüncü sırada aynen ikinci sırada yaptığımız şekilde devam ediyor. Sadece kirpik sayısında farklılık var. İlmeğimi oluşturdum. Geliyorum hemen ilk dört zincirden tutturdum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Diğer dört zincirden giriyorum. Bir tane zincir çektim. on yedi zincirimin altından sık iğne ile girdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sık, sık iğne. Bu şekilde on dört kirpik. üç zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç. üç zincir, bir sık iğne. Yine bir, iki, üç, üç zincir, dört yaptık, yanlış olmasın. Bir tanesi bile fazla olsa hemen fark ediliyor arkadaşlar. Hep aynı boy gittiği için. üç zincir, bir sık iğne. iki, dört, altı olmuş benimki. bir, iki, üç, yedi oldu. bir, iki, üç, sekiz oldu. bir, iki, üç, dokuz oldu. bir, iki, üç, on, on dört tane olacak. bir, iki, üç, on bir, bir, iki, üç, on iki, bir, iki, üç, on üç, bir, iki, üç, on dördüncüyü yaptık. Yine burayı da alttaki sırada yaptığımız gibi bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki dört zincirimin altından giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer tepeye geldim. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Yine sık iğne ile giriyorum alttan. on yedi zincirime. Yine buraya da on dörder kirpik yaparak devam edeceğim. Hızlıca devam edeyim ben. Üst kısmının yapılışını da göstermek istiyorum çünkü. Ben ilk dört sırayı bitirdim arkadaşlar. Ee, bu şekilde oluyor ama şu anda ütüsüz olduğu için bu halkalar tam düzgün durmuyor. Birazdan üst kısmını yaptıktan sonra ütüleyip size göstereceğim. Hemen üst kısmına başlayalım. Üst kısmı tamamen sizin zevkinize kalmış. İsterseniz yaprak şeklinde, isterseniz fıstık ya da küçük çiçek şeklinde yapabilirsiniz. Bugün ben birazcık böyle değişik bir şey yapmak istiyorum uç kısmına. Geldim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. En baştaki tepede tek kalmıştı. O tek kalan kısma ilmeğimi oluşturdum. Sık iğne ile tutturuyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yere döndüm. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yine iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir daha çektim. Yine aynı yuvaya döndüm. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya dönüyorum. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Böyle küçük çiçekler yapacağım ucuna. Bu şekilde. Dediğim gibi dört sıra döndükten sonra model için, alt kısmı için bir de üstüne böyle minik minik uğraşmak gerekiyor. Birinciyi yaptım. İkinciyi yapacağım şimdi. Renk çok açık. Somon rengi çok açık olduğu için üstünde biz ancak e, bu hoşumuza gitti. Değişik renkler de vardı tabii ama bu bizim çok hoşumuza gitti. Bu nedenle bunu tercih ettik. Bunu da yapalım. Hemen hızlı bir şekilde ben iki, üç, dört, beş geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç zincirle başladım. Bir defa doladım. iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar yuvaya geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri geldim. Üstüne sıkıca bir zincir daha çekiyorum. Buradan ipimi kesiyorum. Şimdi ben diğerlerini tamamlayayım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelteyim. Sizinle paylaşayım. Ben hemen eksik olan çiçekleri tamamladım. Ütüyle de hafifçe düzelttim arkadaşlar. Görüntü bu, harika bir görüntüsü var bence. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Dediğim gibi biraz insanın başı dönüyor dört tur dolanmaktan ama e, sonrasında çok güzel ve bence de bence kullanırken de hiç problem çıkarmayacak güzel bir model oluyor. E, baş döndüren tığ oyası dedik biz kardeşimle beraber buna. Çünkü insan dört defa dolanınca bir yazmanın kenarına herhalde insanın başı biraz dönüyor diye düşünüyorum.
Ee, hem bu oyamın hem de tüm örneklerimin yakın plan fotoğrafları Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Beni takip ederek oradan da faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda oya hanım nokta net internet sitem de yayında. İnternet sitemi de ziyaret ederek, e, orada sadece benim değil diğer arkadaşlarımın da hoşuma giden paylaşımları var. Onları da görebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz, tekrar hatırlatayım. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum.